Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamurunda sadece 3 malzeme olan inanılmaz lezzetli, harika bir pudingli kurabiye yapacağız. Bu kurabiye tarifini denemediyseniz ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, kurabiyemizin hamuru için uygun bir yoğurma kabına klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı yağı alıyorum ve üzerine 1 paket hazır kakaolu puding tozu ilave ediyorum ve bir çırpma teliyle homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ve güzelce karıştıktan sonra çırpma telini bırakıyorum. Şimdi azar azar un ilave ediyorum ve yoğurma kabında biraz toparlanana kadar ilk etapta spatula ile karıştırıyorum. Ve hamur toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum ve şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman belirttiğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. Fakat ben bu kurabiyede genellikle hiç şaşmadan 2,5 su bardağı un kullanıyorum ve bu sefer de klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2,5 su bardağı un kullanarak yoğurdum ve gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, kolay şekil alabilen ve ele yapışmayan bir kıvamı var. Kurabiye hamurumuz hazır olduğuna göre şekillendirme işlemine geçebiliriz. Şimdi hamurdan cevizden biraz büyük parça kopartarak yuvarlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye diziyorum ve hamurum bitene kadar hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Evet, kurabiyelerin hepsini aynı şekilde tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi küçük bir merdanenin sapıyla ortalarına bastırarak çukurlar açıyorum. Sizler herhangi bir başka aparat ya da mutfak gereci kullanabilirsiniz veya parmağınızla da yapabilirsiniz. Evet, bu arada fırınımı da alt üst 180 derecede çalıştırdım ve kurabiyeleri tamamladıktan sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kurabiyeleri önceden ısıtmış olduğum fırında 15 dakika pişirdim. Fırından fırına değişebilir fakat daha fazla pişirmenizi tavsiye etmem. Kurabiyeleri fırından çıkartır çıkartmaz sıcakken, pişerken kabaran yerlerine hafifçe tekrar bastırıyorum ve soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Daha sonra çikolatasını hazırlıyorum. Bunun için küçük bir sos tenceresine az miktarda su koydum ve tabanı suya değmeyecek şekilde kaseyi üzerine yerleştiriyorum. Kasede 100 gram sütlü çikolata var. Üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ederek karıştırıyorum ve ocağımın en küçük gözünde kısık ateşte başından ayrılmadan sürekli karıştırarak çikolatayı benmari usulü erittikten sonra bir sıkma torbasına koydum ve şimdi kurabiyelerin boşluklarına sıkıyorum.
Daha sonra kurabiyeleri çikolatası donana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Çikolatası donmadan da servis edebilirsiniz. Evet, çikolatalarını sıktıktan sonra kurabiyelerimiz servise hazır sayılır. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Ben üzerlerine fıstık koyarak süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilir, sadece çikolatalı da bırakabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Lezzeti de ağzınıza atar atmaz eriyip giden ve dağılan inanılmaz lezzetli, şahane bir kurabiye oldu gerçekten. Eğer daha önce denemediyseniz ısrarla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.